Herkese iyi akşamlar. Yine bir video ile karşınızdayım. Ee, bir önceki videoma gelen yoğun istek beni bu videoyu çekmeye itti arkadaşlar. Yani yüz kişi bile bulmadık ama hiçbir önemi yok. Ben böyle e, beni izlediğine inandığım, beni samimi olarak izlediğine inandığım arkadaşlarla sohbet etmek için gerçekten bu videoları çekiyorum. Bazen böyle fırsat bulamıyoruz konuşmaya, birbirimizle dertleşmeye, hayatın bu keşmekeşliği, hızlı bir şekilde akıyor olması, gündemin devamlı değişiyor olması falan. Ben de o sebeple doldukça böyle boşaltmaya çalışıyorum düşüncelerimi, duygularımı. Ee, çok izlenmesinin inanın bir önemi yok. Şimdi e, bundan yaklaşık birkaç ay önce internette gezinirken Diamond Tema düştü önüme. Bir çocukla böyle tartışıyor. Ya şöyle bir on beş yirmi dakika bir izleyeyim dedim. Yemin ederim var ya, hani çocukken böyle cahildik. Önümüzde birileri böyle sert konular konuşurlardı. Biz de bunların böyle bu tartışmalarını, böyle kör dövüşlerini böyle izlerdik. Aynen öyle bir program. Ya ben de dedim ki ya arkadaş bu video dokuz yüz bin izlenmiş ya. Arkadaş dokuz yüz bin adamın hiç mi işi gücü yok dedim. Şu iki saatlik videoyu izliyor ki hani on beş yirmi dakikalık bir video da değil. Netekim çocuğa nazarım değdi. Yurt dışına çıkmak, çıkmak zorunda kaldı Diamond Tema. E tabi yani takdir edersiniz. Söylediğiniz sözler hele özellikle böyle platformlarda ee, sizin sahibiniz olmaya başlıyor. Yani içeriye de girebilirsiniz. Halk sizi bir sonraki seçimlerde milletvekili de seçebilir falan. Ee, gerçekten insanın ağzından çıkan söze çok dikkat etmesi gerekiyor. Bu biraz daha e, insanların çok kolay harcandığı, çok kolay böyle kıt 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 kesildiği bir mecra. Çünkü celladın hiçbir sorumluluğu yok. Böyle eski filmlerde olduğu gibi kafasına o maskeyi geçiriyor. Şeyin, e, mahkumun kafasını kopartıyor. Mahkum ettiği adamın kafasını kopartıyor. Yani cellat da kendisi, hakim de kendisi, savcı da kendisi, bir Allah'ın kulu da kendisine bir şey sorduğu yok. O sebeple bu sapık, bu dinsiz, bu ahlaksız, bu şerefsiz çok rahat sosyal medyada, özellikle bu platformlarda herkesin diline pelesenk olmuş cümleler. Ya hainsindir, ya teröristsindir falan. Yani biz böyle konulara çok girmek istemiyoruz. Ben daha çok kendi duygularımı ve e, paylaşmak istiyorum ve bu duyguları da buluşabilir miyizin ortak noktasını bulmaya çalışıyorum. Ve o sebeple son dönemlerde birazcık böyle adalet kelimesi üzerine e, düşünmek istedim. Adalet nedir? Adaletin karşıtı nedir? Nasıl adil olabiliriz? Hukuk bunun neresinde falan gibi. E şimdi bizim memleketin durumu ortada. Hani bir taraftan ekonomiyle mücadele etmeye çalışıyoruz. Ee, bir taraftan yani ekonomiyle mücadele etmekten kastım daha çok çalışıp daha çok para kazanmak değil. Yani bu aldığımız ürün pahalı mı?
Yoksa ucuz mu? Yani kazık mı yedik? Yoksa karlı mı bir alışveriş mi yaptık falan? Hani bunları soruyoruz. Şimdi bu gerçekten e, bu sürüncemeli düşünce e, insanı hakikaten diri tutuyor. Yani bir yere gittiğinizde keyif alıp almamanız hesabın karşılaştırılabilirliğiyle doğru orantılı. Bir önceki mekana gitmişsinizdir, bin lira vermişsinizdir. Öbür mekana gitmişsinizdir, bin beş yüz lira vermişsinizdir. Aradaki böyle yediklerinize içtiklerinize bakıyorsunuz. O beş yüz lirayı şey yapmaya çalışıyorsunuz. Yani kendinizi böyle iyi hissettirecek bahaneler bulmaya çalışıyorsunuz. Bu mekan daha böyle işlek yerde. Buranın mekanı daha büyük, sanatçısı daha iyi falan gibi. Atıyorum yani bu mekanlara gittiğinizde ya da bir yemek yediğinizde bak burası daha işlek yerde, buranın daha fazla e, şey önünden insan geçiyor. İşte burası e, bak baktığınızda içine daha fazla dekorasyon harcanmış falan. Hani e, gerçekten bu sürüncemeli durum insana para da harcatmıyor. Yani evde durayım diyorsunuz. Evde durunca da bu sefer hayat ayağınızın altından kaçıyor. E dışarıya çıkmak istiyorsunuz, bu kazık yeme durumları. Yani sürüncemeli bir durumdayız. Psikolojik olarak da, maddesel olarak da gerçekten sürüncemeli bir durumdan geçiyoruz. Hele bir de gündemi haberlerden takip eden arkadaşlar o e, ulusal kanalların haberlerinin insanı manipüle eden e, kısmından da kaçamıyorlar doğal olarak. Hani bir polis şehit oluyor. E, o o travmatik durumdan bir türlü kaçamıyorsunuz. Hani olayı öğrenmeseniz olmuyor. Öğren ya bir şekilde önünüze çıkıyor. Instagram bile şu anda yavaş yavaş Facebook olmaya başladı. Ee, o güzel ablalarımız eğer izin verirlerse e, yani yavaştan yavaştan şeye doğru döneceğiz biz. Instagram'da da artık böyle siyasi manevraları falan görmeye başlayacağız. Şu anda Twitter ve Facebook tamamıyla buraya hizmet ediyor. Artık bitti milletin o eski kız arkadaşlarını bulma hikayesi Facebook'ta falan. Şimdi Instagram'a doğru kaydık. Neyse, Instagram şu anda hala hayatı yaşadığını zanneden arkadaşların elinde. O sebeple içimiz rahat. Hala böyle e, mahalle yanarken saç tarayan arkadaşlarla dolu. Hiç sıkıntı yok. Kim nerede ne yapmak istiyorsa onu yapsın zaten. Kim nerede mutluysa onu yapsın. Öyle yaşasın. Şimdi birazcık adalet duygusu üzerine şöyle konuşmak istiyoruz. Biz genelde adaleti e, mahkemelerin vermiş olduğu kararlardaki e, tutarlılıkla belirlemeye çalışıyoruz. Şimdi babam böyle eski Türk filmlerini hatırlayın. Ağır cezada o cinayetten falan yargılanan ya da ne bileyim herhangi bir suçtan yargılanan kişiler olduğunda hay üç hakim olurdu. Hakimlerden bir tanesi önce bir sağa doğru şöyle bir döner, bir şey sorar, ağzını kapatır. Sonra sola doğru döner. Sonra gereği düşünüldü der, kararını açıklar. Babam hep şöyle söylerdi. Sen bir şey aldın mı? Sen bir şey aldın mı? Gereği düşünüldü. Şimdi babam böyle <laughs> söyler. Bir gün de böyle Mevlana'ya adamın biri gelmiş. Demiş ki, ya Yüce Mevlana, ben demiş domuz etini çok merak ediyorum.
Ama dinen de caiz değil. Haram. Ama yemek de istiyorum. Ne yapayım demiş. Mevlana da demiş ki git demiş kadıların sofrasına otur. Onlar demiş rüşvet yiyor. Onlara yediği hükmü domuz etidir demiş. Şimdi e, yani ister istemez biz bu adaletsiz olduğunu düşündüğümüz kararlar mahkemelerden çıktığında hakimlerin bir rüşvet yeme, böyle bir parayla sanki kararı değiştirme gibi bir durumlarının olduğunu varsayıyoruz. Ya arkadaşlar, karşınızda bir tecavüzcü var ya da bir katil var. Böyle katil kelimesi de hiç güzel bir şey değil. Katil ya işte, uzatın yani. Türkçe'de yokmuş. Neyse. Karşıda bir katil var ya. Belli yani adamın. Yani o adam böyle hapishanelerde çürümesini istersiniz. Hangi vicdan onu dışarıya bırakabilir? Hangi vicdan onun dışarıda olmasından dolayı huzurlu bir şekilde eve gidip e, yatabilir? Bunu hakimler için ya da o kararı veren insanlar için düşünün. Yani hayatta her şey para demek olmayabilir ya. Yani bu kararları verirken insan vermiş olduğu bir kararın tekrar geri e, dönüşünün olmasını isteyebilir mi? Biz bir iş yapıyoruz. Ben, ben yapmış olduğum herhangi bir işin bir başkası tarafından e, mura bir başkası tarafından böyle sigaya çekilmesi çok böyle hoşuma gitmez. Sorgulanmak çok hoşuma gitmez. Bir hakimin neden hoşuna gitsin? Hani bu kararlar verilirken bu kararı veren kişilerin de hangi şartlar altında bu kararı verdiklerine birazcık bakmak lazım. Tabii işin ucunda o kirli parayı alan rüşvetçileri falan bir tarafa bırakıyorum. Bunu da bilmemizin de mümkünatı yok işte. Az önce babamın ve, e, örneğinde olduğu gibi sen bir şey aldın, sen bir şey aldın. O zaman gereği düşünüldü. Adaleti uygulayalım gibi bir şey. Şimdi öncelikle adalet mahkemelerden çıkmaz. Mahkemelerden çıkan hükümdür. Biz adaletin ne olduğunu asla ve asla bilemeyiz. Yani kendi kafamızdan, kendi değer yargılarımızdan bir şeylerin ceza ya da ödül olduğunun kararını verebiliriz. Ama herhangi bir kişiyle alakalı bu kişiye şöyle yapılması lazım, bu kişinin şu kadar hapis yatması lazım, bu kişinin şu kadar para ödemesi lazım gibi kavramlar kendi iş dünyamızdaki ölçülerle ilgili bir denklemdir. Yani hayatta hiç hapis yatmamış bir adam bu yirmi yıl yatmalı ya da bu otuz yıl yatmalı ya da ne bileyim ee, bu idam edilmeli, bu adam öldürülmeli, bu adam sürgüne gönderilmeli falan gibi şeyleri söylediğinde çok afaki kalıyor bu söylenen şeyler. Şimdi neden diyeceksiniz? Çünkü siz ölçülendirmeyi kendinize göre yapıyorsunuz. Yani on yıl hapiste yatmayla yirmi yıl hapiste yatma arasında sizce ne kadar büyük bir fark olabilir? E insanoğlu alışıyor. on yılda yatsan alışıyor, yirmi yılda yatsan alışıyor. Şimdi o yakın zamanda o polis memurunu öldüren, şehit eden arkadaş. Hani yirmi altı sabıkadan aranıyormuş. Ya şöyle bir düşünüyorum yani burayla ilgili nasıl bir adalet sağlayabiliriz? Yani bu adama ne yaparsak mesela adil olur. Şimdi içeriye attık.
Değil mi? Yani içerideki insanların da ıslah olmasını istiyoruz bir yerde biz. Yani yaptıklarını düşünsünler falan. E içerideki adamları da psikopatlaştıracak bu salak. Ne yapalım yani? Hücreye kapatalım. E delirecek bu sefer. Yani çok kısa bir zaman sonra delirecek ve neden orada olduğuyla ilgili bir düşünceyi de kendisi, kendi aklına getirmeyecek. Nasıl olacak bu iş? Yani biz adaleti nereden başlatacağız? Hüküm başka bir şey, adalet başka bir şey. O yüzden biz mahkemelerin ya da bilimum bu kurumların adaleti sağlamalarını beklemekten ziyade biz kendimiz bu adaleti nasıl sağlıyoruz? Bu kısma bakalım. Örneğin ee, kaçan kovalanır. Biliyorsunuz yani kaçan kovalanıyor. Sen bir kızı seviyorsun. O kız bir başkasını seviyor. O bir başkasını seviyor falan. Şimdi mesela burada adil miyiz? Sizi deli gibi seven e, erkek ya da kadını istemiyorsunuz. Adil değilsiniz. Sevgiyi adaletli bir şekilde paylaştırmıyorsunuz. Sizi sevmeyenin peşinden koşarak ya da sizi sevmeyenin sizi sevmesini bekleyerek adaletsiz davranıyorsunuz. İş yerinizde kötü olduğunu bildiğiniz, rüşvet yediğini bildiğiniz, haksızlık yaptığını bildiğiniz, hırsızlık yaptığını bildiğiniz, uğursuzluk yaptığını bildiğiniz, kötü hoca, koca olarak, kötü eş olarak tanımladığınız kişilere karşı ne kadar adil davranıyorsunuz? Onun yapmış olduğu fiili anlamasını sağlayacak toplumsal reaksiyonu, toplumsal tepkiyi gösterebiliyor musunuz? Evini, çoluğunu, çocuğunu terk eden, kundaktaki bebesini terk edip dışarıya giden adamın e, ya bu adama selam dahi verilmezi kendi içinizde söyleyebiliyor musunuz? Bu durumlarda adaletli misiniz? Boş verin hakimlerin verdiği kararı. Ya onlar profesyonel iş yapıyorlar. Karşılarına bir dosya geliyor. Okuyorlar dosyayı. Kendi akılları ölçülerinde, bildikleri ölçülerinde bir karar veriyorlar. Doğru veya yanlış. Önemi yok yani. Önemi yok derken önemi var ama bizim burada değiştirebileceğimiz bir durum yok. En fazla bir üst mahkemeye gidersiniz. E bir üst mahkemedeki adam da zaten o kararı veren adamdan daha bilgili olduğunu yani şu şartlar altında söyleyebilir misiniz? Yani kurumların işlerine yerleştirilmiş olan kişilerin tamamıyla liyakat sahibi olarak orada bulunduklarını söyleyebiliyor muyuz mesela? O yüzden biz neden kurumlardan bu kadar şey bekliyoruz? Onlar üzerine düşen işi yapsınlar. Yani onu yargılasın. İçeri yatıp atmamak. Yani buraya bir şey yapamayız ki. Toplumsal olarak bir iki tweet atarız. Çıkarız bir iki protesto gösterisi yaparız. İşte o şehit cenazesinde bağırırız, çağırırız. Şehitler ölmez falan. E bir şey değişir mi? Değişmez. O yüzden bizim buraya dair yapacağımız şeyler siyasi şeyler olabilir. Biz daha çok kendi içimizdeki adalet duygusuna doğru hareket edelim. Şimdi adalet kelimesi hak kelimesiyle özdeştir. Ve zıttı zulümdür. Şimdi adalet ya da hak kelime anlamı olarak olması gerekenin olması gerektiği yerde olmasıdır. Peki adalet kelimesinin zıttına zulüm dedik. Zulüm ne? Olması gerekenin olması gerektiği yerde olmamasıdır. Şimdi e, bir Ferrari ile Alsancak'ta yirmi otuz kilometre hızla giderseniz yaklaşık bir kilometre sonra motoru yakarsınız. Su kaynattırırsınız. Bu Ferrari'ye yapılmış bir zulümdür. Çünkü o arabanın gitmesi gereken minimum hız yüz elli yüz altmıştır. Siz yirmi ile otuzla bir yerde gittiğinizde o arabaya zulmetmiş olursunuz. Yani zulüm kelimesini böyle basit bir yerden birleştirelim. Biz adil miyiz? Biz gerçekten olması gerekene olması değeri veri, olması gereken ver, olması gereken değeri ver, veriyor muyuz? Annemize, babamıza, kardeşlerimize, iş arkadaşlarımıza, sevdiklerimize adil miyiz? Erkekler olarak soruyorum mesela. Çocuk bakımında adil miyiz? Çocuğu kadın yaptı zaten. Bütün zor işi o yaptı. dokuz ay ben bir şeyi karnımda taşımam ya. Vallahi taşımam ya. Tabii onlar da böyle hani e, Yaradan'ın lütfu diyeceğim ama yani progesteron hormonu sayesinde onlar da tutuyorlar yani çocuklarını karınlarında. Onlar da çünkü başlangıçta yabancı madde olarak algılıyor. Çocuğu düşürmeye çalışıyor yani vücut. Atmaya çalışıyor. Bu nedir diyor. Alışık değiliz böyle bir maddeye diyor. O zigota. Sonradan işte hormon sayesinde annelik duygusu, annelik içgüdüsü falan filan. Peki o dokuz ay karnında taşıdı, bir varlığı var etti. Peki biz ondan sonraki süreçte annelerin işini kolaylaştırıyor muyuz? Erkek çocuk bakmaz. E nerede kaldı adalet duygusu? Sen kendi evin, evinin içerisinde adalet duygusunu sağlayamıyorsun. Dışarıdaki hakimden ne adalet bekliyor? Dışarıdaki hakim işini yapıyor. Ücreti mukabilinde. Para verme, mahkemeye çıkmaz. Bize ne hakimin verdiği kararda? Kendimiz de, ben bu bize ne derken altını çizerek söylüyorum. Ya bu umurumuzda değil anlamında söylemiyorum. Onu ilk başta söyleyeyim. Biz adil değiliz ya. Yani eşin yemek yaptığında sen de bir zahmet sofrayı kuruver. Efendimiz bulaşıkları yıkayıver. O evi temizlediğinde sen de bir zahmet süpürüver. Yani herkes melekesi ölçüsünde yapabileceğinin en iyisini yapması lazım. Kardeş olarak adil miyiz? E, ya kardeş olarak bu kadar adiliz de gidin bakın yani kaç tane böyle miras davası var. Ya siz annenizin ve babanızın vefat ettikten sonra size bıraktığı mallarda adalet mi arıyorsunuz? Hak mı arıyorsunuz yani? Ya kardeşin dokuz ay emzirmiş, seni altı ay emzirmiş. üç aylık fark var mesela. Bu adaletsizliği nereden şey yapacaksın? Onu otuz yaşında doğurmuş, seni kırk yaşında doğurmuş. Buradaki adaletsizliği nasıl? E burada da bir adaletsizlik yok mu? Hani demiyor mu boynuzsuz koyun boynuzlu koyundan hesap soracak o mahşer günü. E öyle diyor kutsal kitap. Peki buradaki adaletsizliği nasıl şey yapacağız? Siz bir düğün yaparsınız. Babanızın iyi dönemine denk gelir. Böyle eli böyle bol parası vardır. E size bir Trabzon takımı var ya böyle kolu böyle dolduruyor komple. Sanki madalya kazanmışsın gibi. Öyle bir şey takar. E babanız iflas etmiştir, bir düğün yapar. Yazık bir çeyrek altını zor alır ya da bir bileziği zor alır yani. E buradaki adaletsizliği nasıl şey yapacağız? E sevgi olarak seni on kere arar, onu beş kere, üç kere arar. Hiç aramaz veya.
Şimdi adalet kelimesi çok keskin bir kelime. Hak kelimesi çok keskin bir kelime. Ee, insan insanı darıltır mı hiç? Haksızlık haksızın yüzünden olur diyor Neşet Ertaş. Önce bir kere Nasrettin Hoca'nın fıkrasındaki gibi, hani Nasrettin Hoca'ya gelip dert yanıyorlar. Hocam şöyle oluyor. Nasrettin Hoca diyor haklısın. Hocam böyle oluyor. Nasrettin Hoca diyor sen de haklısın. Haklısın haklısın falan. Biri geliyor diyor ki ya hocam sen herkese haklısın diyorsun. Yok mu aramızda haksız deyince sen de haklısın diyor. Şimdi herkes haklı. Herkes kendisine yapılanın zulüm olduğunu düşünüyor. Ve kendisinin en haklı noktadan e, olayın içerisinde bulunduğunu düşünüyor. Ya geçen trafik kazası yaptım. Ya yola atladı. Yani sol taraftan yola bildiğin atladı. Ya ben de direksiyonu kırdım falan, böyle kafa kafaya çarpıştık şeyle. Onun sağ ön çamurlukla benim sol ön çamurluk birbirine girdi yani. Ya kalktı bir geçmiş olsun de birader ya. Gerçi kadın da ama. Ya bir, bir geçmiş olsun var mı bir şeyin de. Bu kadar hız yapılır mı diyor. Ya kendi yola atlıyor. Bak o anda bile e, artık hormonları, duyguları, düşünceleri haklı olduğunu çıkartıyor ortaya. Ya katillerle konuşuyorsun, haklıyız diyor. Hırsızlarla konuşuyorsun, haklıyız diyor. Sağcıyla konuşuyorsun, haklıyız. Solcuyla konuşuyorsun, haklıyız. Ya bu kadar haklının olduğu yerde kim haksız ya? Kim, kim, kim yani bu haksızlık, haksızın yüzünden olur diyor ya Neşet Usta. Kim yani bu haksızlar? Ne işte Nasrettin Hoca da diyor yani sen de haklısın, ben haksızım diyor. Haksız olan benim. Şimdi biz genel olarak e, önce haklı olduğumuz yalanından bir kere bir kurtulalım. Şimdi ben kendi hayatım için söylüyorum. Tamamıyla beni bağlayan bir durum. Şu ana kadar başıma gelen her şeyi hak ettim. Hatta bununla alakalı bir geyik yaparım işte. E, çocuklar işte öğrenciyken dayak yemeli falan gibisinden böyle bir şey söylerim. Bazıları hemen böyle karşı dururlar. Ya güzel kardeşim, ben diyorum ki bunu söylediğimde şundan bahsediyorum. Benim ilkokuldan itibaren lise üçe kadar, bakayım lise üçte dayak yedim mi? Lise üçte dayak yedim. Gereksiz yere bir dayak yedik. Kapıyı sert çaldık diye böyle kapıya vurduk. O esnada sen niye kapıyı böyle sert vuruyorsun dedi. Yo sert vurmadım, normal vurdum dedim. Yo yo sen dedi sert vuruyorsun dedi. Bir şey mi anlatmaya çalışıyorsun? Yo bir şey anlatmaya çalışmıyorum diye bana böyle bir sağ ile şöyle bir geçirdi beyefendi. O olay hariç hemen hemen yediğim dayakların çoğunda hocalar haklıydı yani. Ama ben o haklılığı o anda anlamadım. Ta yıllar yıllar geçtikten sonra gerçekten hocalar haklıydı. Dövmeyip de ne yapsınlar yani? Ha, bu her hocanın dayak attığında haklı olduğu anlamına gelmez.
E ben de buna istinaden diyorum ki ya eğitimde dayak olabilir. Yani falakada yatırmayalım böyle ayaklarını kızartacak kadar falan da. E nasıl o çocukları zapt edeceğiz ya? Sen evde şımart, o okulda şımartsın. E bu çocuklar nasıl bir yola gelecekler? Hani çocuğun böyle insani duygularının gelişerek e, hidayete ermesini bekleyeceğiz. Tamam da yani bu her çocukta böyle işlemeyebilir ya. Çünkü her çocuğun eğitim e, şekli, öğrenme şekli farklı olabilir bu anlamda. Yani sonuç olarak şunu söylemeye çalışıyorum. Ben beni dayak atan hocalara yani Allah bin türlü e, müstahaklarını versin de, yani müstahakları neyse o başlarına gelsin de, beni dövdüklerinde genelde haklılardı. Şu anda olsa yine karşı çıkarım. Çünkü insan egosu bir yerde haksız olduğunu düşünecek kadar yüce olamıyor. Kız terk eder, haksız. Ne bileyim, biri terfi alır, haksız. Yani şöyle söyleyeyim. İnanın benim hayatımda başıma gelen her şeyi ben hak ettim. Çok ciddi söylüyorum. Yani hak ettimden kastım şu, istedim diyebilirim. Okulda sigara içiyorduk. E yakalanacaksın ve içeride izinsiz kalacaksın kardeşim yani hafta sonları. Yatılı okulda okuyorduk. E yani şimdi burada tutup da nasıl yakalanırım ben, niye okulda sigarayı serbest bırakmıyorlar falan gibi afaki şeyler söyleyebilirim ama ben istedim zaten bunu yakalanma. Ya burada yaka... ben bir kere zaten yatılı okula sigara içmek için gittim. Niye sigaradan yakalandığımda buraya bir sıkıntı çıkartayım? Yani buraya niye haksızlık diyeyim? Haksızlık olmaz. O yüzden biz davranış olarak en haklı olduğumuzu düşündüğümüz yerden bir şey yaparız. Ya insan haksız olduğunu bile bile o davranışı gerçekleştirir mi? Salak olması lazım yani. Hani ölçüde hata yapıyor olması lazım. Ama insan zalimdir. Peki zalim kimdir? Zulmedendir. Yani haksızlık yapandır. O yüzden insan kendisini haklı olarak gördüğünde otomatik olarak karşı tarafa zulmetmiş oluyor. Yani karşı tarafın tüm haklılığını elinden alıyorsunuz. Ama o da en az sizin kadar, kadar haklı olduğu yerden bunu yapıyor. O karısını terk edip, kundaktaki bebeğini terk edip evi terk eden kişi için de söylüyorum bunu. Bu onun haklı olduğunu göstermez ama o onun haklı olduğunu düşündüğü için bunu yapıyor. O sebeple ben adaleti, hakkı ya da zulmü kendi hayatımızın içerisinde aramamız gerektiğini düşünüyorum. Burada bu düzenlemeyi yapalım. Bırakın mahkemelerin ne karar verdiğini. Ya o başımıza geldiğinde ne yapmamız gerektiğini zaten sistem bize gösteriyor, merak etmeyin. Yani mahkeme kararı, ya dediğim gibi değiştiremeyeceğimiz şeyler üzerine konuşup, tırnak içinde kuru kuru konuşup canımızı sıkmamıza gerek yok. Biz adaletsizliğin neresindeyiz? Biz ne kadar haksızlık yapıyoruz? Biz ne kadar haklıyız? Burayı konuşalım. Ben haksızım. Haksız olduğumu düşünmüyorum ama haksız olduğuma inanıyorum. Kesin haksızımdır. Ama nerede haksız olduğumu bilmiyorum. O yüzden adaleti dışarıda aramayın. Adalet bizim kendi e, Aramamız gereken yer, hakkı aramamız gereken, hakkı arayan bulurmuş. Arayanlar aramakla bulunmazmış ama bulanlar arayanlardır diye bir cümle vardı böyle tasavvuf erbabının kullandığı. O yüzden hakkı arayalım, arayalım. Kim haklı kim haksız buna bakalım. Ama herkesin de haklı olduğunu bilelim. Nasrettin Hoca'nın denkleminde olduğu gibi. Yani sonuç olarak birazcık adalet üzerine e, konuşmak istedim. E, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu akşam vakti, boş vaktiniz olursa e, bir dinleyin. Bakalım neler paylaşmışız. Belki farklı şeyler siz söylersiniz. Böyle güzel bir e, sinerji oluşur diyebiliriz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.